Yeğenim, ey güzel anlattın da benim kafam almıyor. Yani düşün düşün içinden çıkamıyorum ha. Bu Celo hala bir şey yapmıyor. Neden?
O şimdi kara kara parayı nasıl geri alacağını düşünüyordur.
He, düşün düşün bu kadar düşünülmez. Ya biz dedik arsa satar, onu da satmıyor adam. Sanki devenin kuş olanı gibi. Yüzünü toprağa gömmüş. Ne ses veriyor ne renk anlamadım gitti. Küçük yeğenim, hayrola? Sanki ağzında bomba var.
Sultan? Hayır olsun kuzum.
Cafer Ağa geliyor.
Aha! Aha ayvayı yedik. Yerimizi öğrenecek.
Ya bir dur hele bir dur. Ya Celo bir şey mi biliyor? Neden çağırdı bu adamı?
Kendisinden yüklü miktarda para aldığınız için zora düşmüştür belki. Onun için geliyordur.
En sağlam ortağıdır onun.
Neyse ne. Ben buraya ablalarım için tedbir alın diye geldim. Ben de köyün girişine gideceğim, yol tutacağım. Bir şekilde ikna edeceğim konuşmaması için.
Ya nasıl ikna edeceksin? Adam Celo'nun ortağı diyorsunuz.
Onunla benim konuşmam lazım.
Ben kendi işimi kendim hallederim.
Sultan. Cafer Ağa beni çocukluğumdan beri tanır, sever. Bir hukukumuz var. Bırak da ben konuşayım. Ben varken seni dinleyecek değil ya.
Ben dinletirim kendimi. Merak etme.